Günün özeti başlıyor.
Kırklareli'nde, İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi aranan şahıslar Büro Amirliği ekipleri, aralarında kasten öldürmeye teşebbüs, silahla kasten yaralama, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçlarından aranan 8 hükümlüyü yakaladı. Hükümlülerin adreslerinde yapılan aramalarda 4 ruhsatsız tabanca, 1 av tüfeği ve 1 bıçak ele geçirildi. İşlemlerin ardından 8 hükümlü cezaevine gönderildi. Kırklareli Bağımsız Belediye Başkan Adayı Serdar Türker'in organize ettiği Kurtalan Ekspres konseri bugün saat 21.00'da Vilayet Meydanı'nda yapılacak. 31 Mart yerel seçimlerinden önce parasının değerini korumaya çalışan Kırklareli halkı döviz ve altına yatırım yapmaya devam ediyor. Her gün rekorlar kıran altın olmasına rağmen kuyumcular, kalabalık kitleye çeyrek altın ve gram altın yetiştirmekte zorlanıyor. 18-24 Mart Yaşlılar Haftası kapsamında yaşlı sağlığının korunması ve sağlıklı yaşlanma ile ilgili farkındalığın arttırılması amacıyla Evde Sağlık Hizmetleri Birimine kayıtlı 100 yaş ve üzeri hastalarımıza İl Sağlık Müdürümüz Doktor Çiğdem Cerit eşliğinde Evde Sağlık Hizmetleri İl Koordinatörü, Kırklareli Eğitim ve Araştırma Hastanesi Evde Sağlık Hizmetleri Sorumlu Hekimi ve sağlık personelinin katılımıyla ziyaret düzenlendi. Günün özeti bitti. Daha fazlası ve detaylar için web sitemizi ziyaret edin.